Galatasaray ara transfer döneminde en az bir orta saha takviyesi yapacak. Listedeki isimlerden biri de Club Brugge forması giyen Rafael Onyedika. 24 yaşındaki ön libero ile ilgili yaz aylarında da çeşitli girişimler yapılmıştı. Ancak sonuç alınamadı. Sarı kırmızılılar bu dosyayı kapatmadı. 15 milyon civarında şu anda da Belçika ekibiyle bon servis konusunda çeşitli görüşmeler yapıldığı belirtildi. 1.84 boyundaki futbolcunun, Club Bürüj ile 30 Haziran 2027 tarihine kadar mukabelesi bulunuyor. Yani 2026 yazında kontratının son senesine girecek. Jim Bom'un bu işi 15 milyon euro seviyelerinde bitirmeye çalışacağı öğrenildi. Sürekli konuşuyor Victor Osimhen, Afrika Kupası sebebiyle Nijerya milli takımında bulunuyor. Rafael 17 kada orada. Yıldız Forvet'in, takım arkadaşına sürekli olarak Galatasaray'la ilgili bilgiler verdiği ve onu ikna ettiği kaydedildi. Her şey, kulüpler arasındaki pazarlıklara bağlı. Galatasaray, Bürüj ile anlaşırsa oyuncu cephesinde sorun yaşamayacak.